Ali kim lan? Ali.
Selamun aleyküm arkadaşlar hepinize. Bugün kuzenim Hamza'dan şey yapıyoruz.
Oh, merhaba. Brawl Stars oynuyoruz.
Hazıra bas.
Ne çarşısı ver abi abi. Sonra ben de çektim. Sesi gidiyor değil mi? Emin olmak lazım.
Hamza gel benden.
Geliyorum.
Hayır öldüm ya.
Kendi alamam da.
Böyle öldüm.
Oğlum çok şöyle bende var ha.
Ben de yok.
Acaba video çekeceğim böyle. Oğlum gelme. Hayır. Gelme lan. Hoş.
Tek attı Bonnie sana. On adı bot.
Oğlum o bot.
Evet bot dokuz yüz yirmi yediye öldüm.
Bot dokuz yüz yirmi yedi.
Hadi de öldür iki dakikada.
Öldür öldür. Gelebilirsin büyük. Aha geldi. Hmm. Ben geberiyorum.
Hay senin atacağın yere tüküreyim ya.
Lan oğlum. Bize dalıyor, dalıyor, alabiliyor,
Ne? Nasıl atlamadın Edgar? Belle ya. Belle de güzel karakter ama hakkını yemeyiz. Haydi Mandy. Öldürebilirsin Belle'yi. Haydi öldürdü. Ha tamam öldürdü.
Kazandık mı?
Sen kaç kişi öldürdün? Sıfır, ben bir. Evet arkadaşlar ben seni atıyorum.
Sessiz kalsın sen.
Neden atıyorum? Çünkü
Biraz ben de video çekeceğim ki.
dur la dur dur. Sus bir. Seninle V S atacağız çünkü.
Çekeceğim ben.
Şöyle şu kuzenimden V S atayım da. Dur seni çağırıyorum. Çağırdım, kabul et.
Ya bir dakika ya. Hazır değilim. Hazır verme.
Ben hazır vermeyeceğim sana.
Ya da yok ya.
This is too easy.
Ben hazırım.
Ben sesi geliyor değil mi?
Evet. Hazırlayabilirim.
Peki akşam sesimiz gidiyor.
Hadi za Hamza. E, hadi hazır ver de oyuna, oyuna başlayalım.
Vallahi ben sana kalkamıyorum.
Haritamızı göstereyim size. Nerede lan harita? Ha, haritamız bu böyle bir şey arkadaşlar. Hazır ver.
Bir dakika, bir dakika. Gizli karakter var.
Arkadaşlar ben yenersem bayağı bir like bekliyorum. Ya Sergio seçmiş ya. Çok kork.
Oğlum beni
Nerede? Oğlum arkamdan çıkıyor.
Watch and learn.
Ah be. Ben de Edgar'ı seçeyim, gel. Gel. Gel hadi gel. Gel, ben hangi karakteri seçeceğimi biliyorum. Gel lan gel. Ender bir karakter seçtim. Tanırsın. Ha, Nita'yı seçtim. Gel Edgar.
sen de öyle ben.
Hadi lan. Bu arada bir bir şu anda ben de seni diğer video çekmeden önce yenmiştim arkadaşlar.
Aa,
Atla hadi atla haydi, yiyorsa atla. Yiyorsa atla hadi. Yiyorsa atla. Yiyorsa atla. Atla yiyorsa. Yiyorsa atla.
senin hiper şarjın var.
Arkadaşlar. Kışkırtayım hiper şarjım yok. Benim hiper şarjım yok, görüyorsun. Ulti bile yok. Senin ultin ama dolu. Hile var ama burada ya. Sen destansı seçmişsin, ben Ender. Hadi de Hamza, korkak mısın?
Hayır.
Edgar'ı seçmişsin, korkma, hadi gel üstüme. Edgar'ı da.
Oğlum bak. Bir sakin ol. Ben beş saniye çekeceğim.
Vay ananı. Hiper şarj dolduruyormuş. Sus. Arkadaşlar şu an gerçek yüzümü göstermiyorum. Şimdi en iyi oynadığım karakterlerimden biri Frank'i alacağım.
Ne diyor lan?
Ya da Ko.
This is too easy.
Haydi hazır ver. Ama Edgar'ı seçemezsin bu sefer. Güzel bir karakter seç. Surge'ü seçiyorsa Crow seç. Arkadaşlar bu maçta bilerek yenileceğim. Bir dahaki maçta ben efsane bir karakterimi seçip yeneceğim. Hadi. Hadi korkak. Dur bir hatta hazır verme, hazır verme. Eşyalarımı düzelteyim. Hadi hazır ver. Korkak.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey, bazı şeylere bakıyorum. Öyle şu yok, şu yok, şu yok. Koşuyor, adım aşağıda. Hayır.
Acaba kimi seçti? Surge'ü değil mi?
Hayır.
Rico. Çok güzel bir karaktersin. Sen mi çıktın? Evet. Oğlum gümüş mermim var lan. İstersen duvarın ötesinde seni yenerim ha. Hay ananı öpeyim, gümüş mermiyi harcadım. Arkadaşlar çabuk. Ah be, gücüm tükendi.
Hayır. Ben aldım.
Mommy!
Böyle ölürsün.
Hemen, hemen hazır veriyorum.
Böyle ölürsün koçum.
Sen biraz kaşındın ama.
Çok iyi.
Yap hadi.
Bir dakika.
Arkadaşlar. Şimdi öldüreceğim. Hadi hazır ver yiyorsa. Leon seçtin değil mi?
Kız burada ne kadar kokan oluyorsun.
Oğlum ben de Leon neresi? Senin Leon, Leon'u seçtiğini çok iyi biliyorum ha.
Hadi daha başla.
Hayır.
Ben destansı karakter seçtim. Edgar'ı seçtim. Mal, Tara gizemli. Bir de Star'ı seçmiş. Bak. Mecha Edgar. Hadi seni bu seferlik affediyorum Hamza. Gidiyorum ve saklanıyorum.
Oğlum saklanma kusma.
Adam ol Hamza, oraya gelip seni ultiyle teklerim ha. Seni oraya gelip ultiyle teklerim ha. Gel lan. Mal telefona vurma.
İşte hastayım ha. İyileşseydi seni bir güzel oyunda.
Takımdan ayrıl. Takımdan ayrıl. Ka takımdan ayrıl. Senden bir V S atacağız bak. Güzel bir V S.
Oğlum savaş topu atak ya.
Şifreyi şey yap da.
Sadece bir tane takipçilerime göster. Zaten sen de biliyorsun.
Oo oğlum yüz otuz cevherim var lan, bir şeyler alsana.
Ne?
Oğlum benim on altı cevherim var la. Fakirim la. yüz otuz cevherim var la.
Oğlum ben de yüz otuz.
Tamam.
Hayatta vermem.
Bir dükkana gir. Ha, söz verme. Bir dükkana bir girsene oğlum. Bir dur da oğlum yerinde.
İshak Patron. Siz biliyor musunuz? Bak.
Senin.
Batiki devam ki poçiki de devam.
Senin sekiz kupalık, on kupalık bir karakterin var mı?
On kupalı.
Evet, on kupalık karakterin var mı senin?
Bakayım.
En alta gir. Dur bir, dur bir, dur bir.
Öldür.
Anladım. En çok kupa.
En çok kupa.
Dur en alta. Oha oğlum sıfır kupalık. Aa, Gus'la oynayacaksın sen. Ben de Bibi'yle oynayacağım. Benimki sekiz, seninki sekiz bak. Savaş.
Sonra sıfır karakter.
Tamam, savaş topuyla oynayacağız. Savaş topunda
Hayır ya.
en çok kupayı sen kazanır. Ama karakter kupası.
Sen
Benim karakterim kupası sekiz, seninki de sekiz. Baş.
la
Aa, başla. Benim karakterimin seviyesi sekiz, senin karakterin seviyesi de sekiz.
hangisi daha güçlü?
Bibi. <laughs>
Aynen öyle.
Evet, Bibi daha güçlü.
Somebody order a knuckle sandwich?
Niye? İsrail bayraklı birisi geldi bize. Yürüsün gitsin kardeşim.
Bir gol attı.
Ver lan, golünü çaldım. Ha! Çocuğun golünü çaldım. Ben tekrar oynadım. Benim on altı kupam oldu. En hızlı bin kupaya ulaştıran kar- Yok oğlum, o kadar da olmaz lan.
altı yüz. altı yüz.
altı yüz değil. beş yüze en hızlı karakterini beş yüze ulaştıran kazanırsın. Ama beş yüz de çok fazla ya.
Ooo! Frank öldürdü. Frank ise ulti kullandı.
Pas.
Bütün öldürdü.
Kardeş pas. Aa.
Öldü.
Gol! İmparator.
Batter up!
İmpa Kral imparatoruz oğlum maşallah lan. Hop hop. İlk gol da ben attım bizim takımda. Ben full tekrar oynuyorum. Oğlum ben üç bin üç yüz kupaya doğru gidiyorum şu an. Hadi lan. Karakter
Kazandık oğlum, kazandık.
karakterleri bin kupaya ulaştırmaya çalışak mı? Ama beş yüz kupada biter ha yarışma.
I'm not Mister Bat.
Gol!
Sen iki kere oynadın değil mi?
Ben, ben üçüncü maçımdayım oğlum.
İkinci maçı.
Ben dördüncü maça geçiyorum şu an. Herkes beş yüz ben beş yüz kupaya kadar gitmen, beş yüz kupaya en hızlı giden kazanır.
Oha, iki tane bir geldi. Hayır. İkimize kupalara beş yüz beş yüzden beş yüzden az yapıyor geldi.
Bak. Tam golü Arif diye bir arkadaşımız attı. Oradan ona sevgilerimi gönderiyorum. Az kanka. Yarik, Yarik. Al kardeşim. Yarik pasını at.
Mister Bat says hi.
Üçüncü maçı.
Ben, ben beşinci maça gidiyorum. Ben beşinci maça gidecektim ya. Tekrar oynaya basamadım. Ben ben beşinci maça geçtim be.
Beşten fazla oynayamazsın.
Oynarım. beş yüz en hızlı beş yüz kupaya e, geçen e, iler.
Kesinlikle. Ya beş yüz, beş yüze kadar oynamamız gibi.
Somebody order a knuckle sandwich.
Ya manyak, beş yüz kupaya en hızlı e, ulaşan kazanır.
I love you, Mister Bat.
Kupalara bakmamız lazım.
Hop.
Hey, show some respect.
Allah Allah, üç saattir bir boş kaleye atamadım ha.
Tough as nails, hard as a rock. You made a big mistake. Can't touch this.
O beni büyüten, o beni sevenden, o beni büyüten, o beni seven.
Baby, bye-bye. Mister Bat wants to play.
otuz sekiz altı.
Mister Bat says hi. Brilliant, B B. You made a big mistake.
Güzel abi.
Ha. Haydi, haydi at kanka. Oğlum ben yedinci maça geçiyorum. Ben yedinci maçtayım ha. Aa, sen nerelerdesin?
Of dedim. Burayı. Adamın ismini ki.
Batter up.
Ay! Böyle mi? Esat.
You made a big mistake.
Ay, golümü atayım.
Batter up.
Ya git. Aa! Nasıl
You made a big mistake.
Ben dokuzuncu maça geçtim. Ben sekiz bin üç yüz on bir kupa oldum ha.
Ne?
Ben sekiz, ben yüz kupa tamamladım ha şu an. Ben yüz kupa tamamladım Hamza, sen. Oo, sen nerelerdesin?
Batter up.
Benim kupamı gördün mü?
Brilliant, B B.
Lan seviniyor.
Let's play.
Karşı takım
Double trouble.
Karşı takıma
Victory!
Anasını diyor.
Evet. Ben bir çıkışa basayım. Oo, ben benim e, Bibim seksen dört kupa oldu.
Ben mi?
Benim Bibi seksen dört kupa oldu. sekiz kupadan ne kadar çıkarttım? Ben seksen kupa değil de yetmiş dört
Lan yine mi?
bilmiyorum.
Hayır.
Mac attack.
Oha Hamza, bizim takıma Kaze ile Kenji geldi lan. Hamza bizim takıma Kenji ile Kaze geldi. Yemin ederim Allah çarpsın.
Mister Bat says,
Bir bizim takımın karakterlerine baksana.
home run.
Hamza, Hamza. Kaze Kenji var bizim takımda.
Show some respect.
Hamza bizim takımda Kaze ile Kenji var oğlum, ne diyorsun sen? Kaze gol attı bizim takımda.
Tough as nails, hard as a rock.
Silent, deadly.
You want this?
Oğlum ben de fanslık yapıyorum ama iki kere El Primo'yu boş kaleden kurtardım. Pas. Pas abi.
Nerd. Double trouble.
Loyalty and duty.
Double trouble.
Ya.
Hamza ben doksan yedi kupa oldum.
Benim ben. Abim nerede? Uyanır, uyan, uyanırsa bize, bize.
Hamza ben doksan bir kupa geliştirdim ha. seksen dokuz kupa, doksan kupa geliştirdim işte. Yok seksen dokuz kupa.
Mister Bat wants to play.
Ben aslında siktir git.